Programımızı izleyen birçok seyirci aşı yaptırmamış ise kafasında bir soru işareti bir kere oluştu.
Evet.
Yani bundan eminim.
Doğru.
Ya acaba dedi, ya ben e, hata ettim ve çocuğumu aşılatmak istiyorum.
Evet.
Geç mi kaldılar? E, ne yapmak lazım? Yapılmadı, iki yaş, üç yaş oldu, beş yaş oldu. Ne yapması gerekir izleyicilerimizin?
Hiç önemli değil. Bizim branşımızla ilgili sosyal pediatri polikliniği, eski adıyla sağlam çocuk polikliniği ülkemizde hemen hemen artık büyük şehir olmayan yerlerde bile aşı birimlerimiz var.
Evet. Hı hı.
Gittiğimizde hekimlerimiz de bu konuda çok bilinçlenmiş durumda.
Hı hı.
Aşıyla ilgilenen hemşirelerimiz de çok bilinçlenmiş durumda. Kesinlikle kaybedilmiş bir şey yok. Yani şöyle bir ifade yok aşıda. Ya tam yapayım ya öyle bir şey yok.
Hı hı hı.
Kaybedilmiş bir şey yok.
Nereden yakalarsak.
Eğer nerede yakalarsak yapıyoruz. Peki nasıl bir fark var? Küçük yaşta karşılaştığımızda mesela toplam beş doz beşli karma yapmıyoruz, dört doz yapıyoruz.
Hı hı.
Biraz daha büyüdüğünde mesela üç doz yapabiliyoruz. Ya bunların eksiklerini tamamlayabiliyoruz ve buna ait. Ya sen niye gelmedin değil. Biz daha önce aşısını unutan ya da hastanede yoğun bakımda yaptı, yatmış olabilir ya da birçok başka sebebi de olabilir. Sadece aşı kararsızlığı veya aşı yaptırmayayım da diye düşünmüş olabilir. Geldiğinde inanın sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız gözünde bir pırıltı oluyor. Biz o insanlara ya sen niye aşını yaptırmadın diye içimizden alkış tufanı kopuyor. Tebrik ederiz. Çok güzel bir şey yaptın diye mutlu oluyoruz.
Ne güzel.
Çocuğun hayatına çok güzel dokundun diye mutlu oluyoruz.
Hı hı.
Şunu düşünmesinler. Ya biz şimdi aşıyı yaptırmadık, oraya giderse kesinlikle bu bizim bir yaklaşım metodumuz değil. Bununla karşılaşmazlar, emin olsunlar. Buna karar verdiklerinde çocukları için çok güzel bir karar vermişler. Gelecekleri için çok büyük bir karar vermişler ve vicdani ileride vicdani sorumluluktan kurtulmuş olacaklar. Lütfen en yakın çocuk hastalıkları bölümüne, sosyal pediatri bölümüne gelsinler. Biz ne yapacağımızı biliyoruz. Ailelere, hatta çocuğun canı yanmasın hassasiyet için ailenin de önerileri doğrultusunda eksik aşılarını tamamlıyoruz.
Tamamlıyoruz. Evet.